bin sekiz yüz doksanlarda sıradan bir günün ortasında efsanevi mucit Nikola Tesla, ünlü yazar Mark Twain olarak da bilinen yakın arkadaşı Samuel Clemens'le laboratuvarında çalışıyorlardı. İkisinin uzun süredir devam eden bir dostluğu vardı. Bilim ve teknolojiyle yakın olarak ilgilenen, hatta bu konulardan büyülenmiş olan Twain, Tesla'nın laboratuvarının düzenli bir ziyaretçisiydi. Hayatının bu noktasında Twain, Tesla'nın tanımladığı gibi çeşitli sıkıntı veren ve tehlikeli rahatsızlıklardan müzdarip ve sağlık açısından kötü bir durumdaydı. Bu nedenle Tesla, Twain'e üzerinde çalıştığı yeni bir buluşundan bahsetmek istedi. Vücutta çeşitli frekanslarda titreşimler gönderen mekanik bir osilatör. Kendisine güvenmesini ve bu tedavi şeklini kabul etmesini önerdi. Twain kabul etti ve Tesla konu üzerinde çalışmaya başladı. Sürecin sonunda yazar Twain aniden irkildi ve şiddetli bir ishal yan etkisiyle tuvalete koştu. Buna rağmen Twain neredeyse iki ay boyunca makineyi günlük olarak kullanmaya devam etti. Ve bunun sonunda Tesla'nın sözleriyle eski canlılığını ve hayattan tam olarak zevk alma yeteneğini yeniden kazandı şeklinde yer aldı. Aslında bu tam olarak Tesla'nın beklediği şeydi. Tesla ve yardımcılarının buluşla yaptıkları deneyler sırasında elde ettikleri sonuçların aynısıydı. Tesla'nın kayıtlarında açıkladığı gibi platforma bastım ve makinenin ona verdiği titreşimler vücuduna iletildi. Yaşadığım his hem tuhaf hem de hoştu ve yardımcılarımdan da denemelerini istedim. Onlar da yaptılar ve aynı kanıya vardılar. Benim gibi şaşkın ve memnun oldular. Ama birkaç dakika sonra platformda daha uzun süre kalan bazılarımız derhal yerine getirilmesi gereken tarif edilemez ve acil bir zorunluluk hissetti. Ve sonra muazzam gerçek benim için aydınlandı. Asistanlarımla mekanik terapi yapmaya başladığımda yemeklerimizi çabucak bitirir ve laboratuvara geri dönerdik. Hazımsızlık ve şiddetli mide rahatsızlıkları, safra, kabızlık, gaz ve diğer rahatsızlıklardan müzdariptik. Hayatımızdaki düzensizlikler sebebiyle bunlar beklenen şeylerdi. Zamanla tekniği geliştirdim ve asistanlarımın tedaviyi en iyi şekilde nasıl kullanacaklarını öğrendiği bir haftalık uygulamadan sonra tüm bu hastalık türleri makineyi çalıştırarak yaklaşık dört yıl boyunca ortadan kaybolmalarını sağladı. Hepimizin sağlığı mükemmeldi. Kamuoyu ve bilirkişilerce Tesla bu keşfiyle insan refahına sağladığı en büyük katkısı olarak nitelendirildi. Hayatının geri kalanında salınım makinesini çok çeşitli sağlık sorunları olan insanları tedavi etmek için kullandı. Kabızlıktan kardiyovasküler hastalıklara, yaralanmalara ve enfeksiyonlara, uyku bozukluklarına ve hormonal dengesizliklere kadar. Nikola Tesla'nın keşfettiği şey neydi? Tesla'nın dediği gibi evrenin sırlarını bulmak istiyorsanız enerji, frekans ve titreşim açısından düşünün.
iki bin beş yüz yıldan fazla bir süre önce efsanevi Yunan düşünür Pisagor, matematiğin ve geometrinin sözde babası ve felsefe terimini ilk kullanan kişi bir demirci dükkanının önünden geçerken içeriden demire vurulan çekiç seslerini duyduğunda durdu. Çekiçlerin tuhaf armoniler ürettiğini fark etti. Merak etti. Araştırmak için içeri koştu. Bazı incelemelerden sonra Pisagor birbirleriyle uyumlu olan bu çekiçlerin basit bir matematiksel ilişkisi olduğunu, yani kütlelerinin birbirlerinin oranları veya kesirleri olduğunu belirtti. Bu camdaki sıvılar, çeşitli borular ve yaratılan çeşitli uzunluklarda telli çalgılarla deneyler yapmaya, incelemeye ve test etmeye başladığında zihnini bir yarışa soktu. Bu deneylerin sonuçları Pisagor'u çarpıcı bir sonuca götürdü. Müziğin yalnızca kutsal geometrinin bir ifadesi değil, aynı zamanda tıp olduğunu, yarattığı enstrümanları ruhla temas dediği bir yöntemi yapmak için kullanmaya başladı ve bu ayarlamaların sadece ruhu uyum içine sokmayacağını, çok daha fazlasını yapabileceğini keşfetti ve öğretti. Zihni arındırır, bedeni iyileştirir. Üçüncü yüzyılda yaşayan Suriyeli filozof Iamblichus'un belirttiği gibi Pisagor hem beden hem de ruh hastalıklarını bastırmak ve iyileştirmek için yapılan müzik ilaçları tasarladı. Başka bir deyişle Pisagor tıpkı Tesla'nın binlerce yıl sonra yapacağı gibi çok çeşitli hastalıkları ve yaralanmaları tedavi etmek için titreşimli tıbbı kullanıyordu. Pisagor liderliğindeki antik Yunanlılar titreşimli tıpta uzmanlaştı. Askerlerini yaraların üzerine yay benzeri bir aletin tellerini titreştirerek tedavi ederlerdi. İrin daha serbest bir şekilde akmasına ve yaraların çok daha hızlı iyileşmesine izin verdiği gösterilen titreşimler yayardı. Ayrıca düzgün bir rüya uykusu için şifa odaları kullandılar. Burada tapınakların içindeki yankılı boşluklar uygulayıcıların uyurken ses ve titreşim içinde ruhsal olarak dinlenmelerine izin verecekti. Tabii ki Yunanlılar titreşimli tıbbı kullanan tek ve hatta ilk antik kültür değildi. Pisagor'un Mısır'ı bilim, tıp, matematik ve astronomi sırları konusunda eğitim almış ilk Yunanlı olduğunu belirtmek ilginçtir. Bu ülkede yirmi yıldan fazla bir süre boyunca kalmıştı. Özellikle Pisagor'un etkisi altında kalması gereken bu gizli Mısır bilgisinin temel bir parçası ses ve titreşimin iyileştirici yeteneklere sahip olduğuna dair bir inançtı. Mısırlıların kadim ritüellerinde belirli tınılara sahip olan sesli harfleri kullandığını düşünün. Bu sesler Kutsal kabul edildi ki günlük dilde yasaklandılar ve hierogliflerin yazılı dilinde görünmüyorlardı. Ayrıca Mısırlılar törenler sırasında sistrum adı verilen ve son derece yüksek seviyelerde rezonans ürettiği gösterilen metal diskleri olan bir çıngırak benzeri alet kullandılar. Mısırlı arkeolog Doktor Abed el Hakim Avyan gibi piramitlerin kendilerinin şifa için kullanıldığına inanan kişiler var. Doktor Abedel, çeşitli piramitlerin içerisinde yer alan büyük granit lahitlerin aslında lahit olmadığını, daha çok insanların üzerinde uzanıp odalardan geçen ses titreşimlerini emmesi için elverişli platformlar olduğunu öne sürüyor. Şöyle açıklıyor. Piramidin içindeki her oda insan vücudunun boşluklarının harmoniklerini kopyalayan belirli bir yapıya sahiptir. Daha sonra hastanın vücudunu doğru harmoniklere geri döndürmek için sesle iyileştirme teknikleri kullanıldı. Mısır piramitlerinin ses şifasında kullanılıp kullanılmadığı düşünüldüğünde bin dokuz yüzlerin başında Malta adasında benzer çok daha eski bir tapınağın olağanüstü ses davranışı sergileyen Neolitik bir yeraltı kompleksinin bulunduğunu belirtmek gerekiyor. Geçtiğimiz yakın tarihlerde bu kompleks adına bir videoda açıklama ve bir de bu yapıyı ortaya koyan bir video sizlerle paylaşmıştım. Mutlaka izleyin değerli arkadaşlar. Linklerse açıklama bölümünde. Devam edelim. Arkeolog Fernando Combra kompleksin içindeyken sesin vücudundan yüksek bir hızla geçtiğini ve bir rahatlama hissi bıraktığını nasıl hissettiğini anlattı. Bu şifa odasında belirli noktalarda durulunca hem farklı titreşimler hissediliyor hem de tedavi etme özelliğine sahip. Arkeolog Abdel'in Mısır piramitlerinde tarif ettiği etkinin aynısı burada da oluyor olabilir mi? Combra ve ekibi en önemlisi tüm yeraltı odalarının aynı frekansta yankılandığını kaydetti. Tam olarak yüz on bir hertz. Bu yalnızca yüz on bir hertz'in kutsal frekans olarak adlandırılmasından dolayı değil. Aynı zamanda Pitagoras'ın demircinin çekiçleriyle olan deneyimini takip eden deneyler sırasında bir müzik ölçeği oluşturduğunda la notasıyla başlaması ve olumlu bir şekilde yankılanması nedeniyle önemlidir. yüz on bir hertz yine de titreşimsel tıp daha da geriye gidiyor. kırk bin yıl önce Avustralya'da dünyanın en eski nefesli çalgısı olan ve şimdi didgeridoo olarak bilinen kırık kemikleri, kas yırtılmalarını ve hastalıkları iyileştirmek için kullanılıyordu. Kızılderililer tarafından binlerce yıldır uygulanıyor. Tibet'in Budist rahipleri uzun zamandır şarkı söyleyen kaselerin ve gongların titreşimlerini törenlerine ve meditasyonlarına dahil ettiler. Bu şekilde liste uzayabilir ancak konu oldukça açık görünüyor.
Eski kültürler yirminci yüzyılın sonunda Tesla tarafından yeniden keşfedilen, belki de bilimsel olarak kanıtlanan ses ve titreşimin iyileştirici güçleri hakkında bilgiye sahip olduğu anlaşılıyor. Fakat Tesla belirli seviyelerdeki titreşim ve seslerin çok daha fazla etkilerinin olduğunu düşünüyor. Buna inanmayan birçok kişi bunun bir safsata olduğunu söyleyebilir. Fakat belki de bu bir safsata ya da efsane değil, bilimdir. bin dokuz yüzlerin başlarında The World Today dergisinde Nikola Tesla'nın New York'ta yaşadığı maceralarını detaylandıran ilginç bir makale çıktı. Şöyle yazıyordu. Küçük titreşimli aletini ceketinin cebine koydu ve yarı inşa edilmiş bir çelik binayı aramaya çıktı. Wall Street bölgesinde etrafında tuğla veya taş döşenmemiş bir on katlı çelik çerçeve buldu. Osilatörü yani titreşim aletini kirişlerden birine kenetledi ve aynı titreşimi yakalayana kadar ayarlamaya uğraştı. Tesla'nın kendi sözleriyle. Sonunda yapı gıcırdamaya ve dökülmeye başladı. Ve çelik işçileri panik içinde yere eğildiler. Deprem olduğuna inandılar. Binanın yıkılmak üzere olduğu söylentileri yayıldı ve polis bu bölgeye çağrıldı. Ciddi bir şey olmadan önce titreşim aletini kapattım, cebime koydum ve gittim. Ama on dakika daha kalsaydım o binayı sokağa dümdüz döşeyebilirdim. Ve aynı aletle Brooklyn Köprüsü'nü bir saatten daha kısa bir sürede Doğu Nehri'ne bırakabilirdim. Tesla'nın anladığı osilatörünün yaratılmasına ve onunla deneylere zemin teşkil eden şeydi. Yani titreşim. Her şeyin bir titreşimi vardı. İnsanların, hayvanların, hayatın, dünyanın, seslerin, mutluluğun, sağlığın. Titreşimsel tıp oldukça basit bir şekilde her şeyin sabit bir hareket halindeki atomlardan oluşmasıydı. Bu hareketin hızına bağlı olarak nesneler katı, sıvı veya gaz olarak görünecektir. Muhtemelen bir bina kadar sağlam bir şey.
Atomlar arasında her şeyden çok daha fazla olan şey titreşimdir. Tesla'nın binaya yaptığı şey onun ve eski kültürlerin yaptığı şeyle aynıydı ve bu insan vücuduna da yapılabilirdi. Yani onu yeniden düzenlemek için titreşimi kullandı. Ünlü doktor ve kriyopraktör June Leslie Vader'ın sözleriyle titreşimsel tıp, moleküler özelliklerin titreşimler tarafından değiştirildiği derin hücresel bir seviyede çalışır. Sicim teorisi evrendeki her şeyin sürekli titreştiğini açıklar. Kendine özgü frekansıyla tıpkı elektronların bir atomun çekirdeği etrafında dönerken titreşmeleri gibi gezegenler de güneşlerin çevresinde dönerken titreşiyorlar. Tıpkı Einstein'ın dediği gibi hayattaki her şey bir titreşimdir. Buna göre insanlar optimal bir frekansa, yani insan vücudundaki her bir hücrenin tasarlandığı gibi titreştiği bir duruma sahiptir. bin dokuz yüz doksanların başında kuantum fizikçisi Bruce Tainio, sağlıklı bir insan vücudunun altmış iki ila yetmiş hertz arasında rezonansa girdiğini gösteren deneyler yaptı. Ayrıca bu frekans elli sekiz hertz'in altına düştüğünde ise bağışıklık sisteminin tehlikeye girdiğini ve hastalığın başladığını buldu. Başka bir deyişle bir kişinin sağlığı vücudunun titreştiği frekanstan doğrudan etkileniyor. Optimal frekans, kimyasal, fiziksel, zihinsel veya duygusal uyaranlarla düşürülebilir. Örneğin Tainio, virüslerin kendilerine ait çok düşük frekanslara sahip olduğunu da buldu. Aynı sıralarda Doktor Peter Guy Manners adlı bir osteopat da ses, titreşim ve şifa arasındaki ilişkiyi inceliyordu. Sağlıklı bir organın molekülleri birbirleriyle uyumlu bir ilişki içinde birlikte çalışacak ve aynı kalıpta olacaktır. Organın içine farklı ses kalıpları girerse uyumlu kişi bozulabilir, uyumsuz kalıplarını kurabilirler. Ve buna hastalık diyoruz. Titreşimsel tıp bir vücudun frekansını tekrar optimal bir yere yerleştirmek, birlikte çalışan moleküllerin uyumlu ilişkisini yeniden kurmak için titreşimleri kullanma girişimidir. Bu Pisagor'un ruh ayarlamaları yoluyla kaosa ve uyumsuzluğa düzen getirmek olarak tanımladığı şeydir.
Tesla'nın şu varsayımda bulunmasına neden olan kavramdır. Eğer bedenlerimize müdahale eden belirli dış frekansları ortadan kaldırabilseydiniz, hastalıklara karşı daha büyük bir direncimiz olurdu. Burada sorulması gereken soru şudur. Titreşimsel tıp aslında evrenin üzerine inşa edildiği temel biyoloji ve kuantum fiziği ilkelerine dayanıyorsa o zaman nasıl mümkün olabilir? Titreşimsel tıp hangi güçleri tutabilir, kullanabilir ve yok edebilir? bin dokuz yüz seksen bir yılında Helen Grimal adlı bir biyolog, Fabien Maman adlı bir besteciyle bir araya gelerek ses dalgalarının canlı hücreler, özellikle de kanser hücreleri üzerindeki etkilerini görmek için çığır açan bir araştırma yaptı. on sekiz ay boyunca gonglar, ksilofonlar, yaylı çalgılar ve şarkı söyleyen insan sesini kullanarak hücrelere ne olduğunu kaydetmeye çalıştılar. Şaşırtıcı bir şekilde dokuz notalı bir iyon ölçeği kullanmanın kanser hücrelerinin yapısal bütünlüğünü kaybetmesine ve dakikalar içinde patlamasına neden olduğunu buldular. Bir opera sanatçısı yüksek notaya ulaştığında kırılan bir şarap kadehi düşünün. Besteci Mama'nın açıkladığı gibi belirli ses dalgası frekansları sitoplazmik ve nükleer zarlara saldırdığında kanser hücreleri yapılarını koruyamaz. Titreşim hızı arttığında ise hücreler uyum sağlayamaz veya kendilerini stabilize edemezler ve parçalanarak ölürler. Böylesine şok edici bir keşfin sonuçlarını merak eden ikili, meme kanseri teşhisi konmuş iki kadınla çalışmaya başladı. Her iki kadına da bir ay boyunca günde üç buçuk saat verilen notaları söylemeleri talimatı verildi. Bu sürenin sonunda bir kadının tümörü tespit edilemez hale gelirken diğerininki basitçe kurumuştu. O zamandan beri titreşimin kanser hücreleri üzerindeki etkileri üzerine iki bin yirminin başlarında yapılan bir araştırmada dahil olmak üzere daha ileri çalışmalar yapıldı. Bu özel seslerin diğer hücreleri sağlam bırakırken kanser hücrelerini yok edebileceğini öne sürdü. Bu tür sonuçlar bilim adamlarının büyük düşünmesini sağladı. Bir müzik bilimci olan Anthony Holland yakın zamanda bir TEDx konuşmasında söylediği gibi artık çocuklar için gelecekteki kanser tedavi odalarının çok farklı bir yer olacağına inanıyorum. Çocukların bir araya gelip yeni arkadaşlar edindiği hoş bir yer olacak. Muhtemelen kazandılar. Hasta olduklarını bile bilmiyorlar. Resim çizecekler. Kitaplarını boyayacaklar. Oyuncaklarıyla oynayacaklar. Bu arada üstlerinde güzel mavi pembe plazma ışıklarının şifa yaydığını, elektrik alanlarını titrettiğini, kanserlerini acısız bir şekilde parçaladığından habersizler. Ve bir seferde tüm toksik hücrelerinden kurtulacaklar.
Kanser tedavisi. Tam bir rant pazarı. Şu anda her türlü kanser ve benzerleri adına oynanan tüm oyunların ardına geçmeyi başaran titreşimsel tıbbın bunu gerçekten yapabilmesi mümkün görünüyor. İnanılmaz bir şekilde kanser hücreleri üzerindeki etkileri, bilimin şu anda kaydettiği titreşimsel tıbbın güçlerinin yalnızca başlangıcıdır. Araştırmalar ses banyosu uygulamasının, yani titreşimli tıbba maruz kalmanın doğrudan kaygı ve depresyonu azalttığını göstermiştir. Bir araştırmaya göre ortalama elli yaşında olan altmış iki kadın ve erkek ses seanslarından sonra önemli ölçüde daha az gerginlik, öfke, yorgunluk ve depresif ruh hali bildirdi. Journal of Athletic Training'de yayınlanan bir araştırma ise titreşim tedavisinin egzersiz sonrası kas ağrılarına nasıl yardımcı olabileceğini açıklarken diğer çalışmalarsa titreşimli tıbbın artrit, adet ağrısı, ameliyat sonrası ağrı ve kronik ağrıya yardımcı olduğunu göstermiştir. Titreşimsel terapi bin dokuz yüz doksanlardan beri Rus uzay programı tarafından kullanılmakta ve bugün NASA'da astronotların kemik yoğunluğunu arttırmak için ana uygulama olarak kullanılmakta. Ki bu artık osteoporoz ve omurilik yaralanması olan hastalara da rahatlıkla uygulanabiliyor. Başka bir yerde Journal of Diabetes Science and Technology yayınında gündeme sürülen bir araştırma, kan akışını iyileştirmek ve diyabetin nörovasküler komplikasyonlarına yardımcı olmak için titreşim tedavisi önerildiği yazıldı. Diğer taraftan daha da ilerisi var. Neurorehabilitasyon Journal'da bildirilen yakın tarihli bir çalışma ise titreşim tedavisinin Parkinson hastalığı olan kişilerde kas titremelerini ve sertliği azaltabileceğini öne sürdü. Mısır Tıbbı İnsan Genetiği dergisinde iki bin on dört yılında yayınlanan bir araştırma şöyle söylüyor. Titreşim tedavisinin serebral palsili çocukların kas gücünü arttırmasına ve spastisiteyi azaltmasına yardımcı olabileceğini buldu. Ek olarak araştırmalar titreşim tedavisinin Alzheimer hastalarına düşünme ve hafıza konusunda yardımcı olabileceğini göstermiştir. Bu videoyu birkaç kez izlemenizi, çevrenize izletmenizi ve elbette ki yorumlarınızla eşlik etmenizi sizlerden rica ediyorum değerli arkadaşlar. Burada anlatılan şey bir tür mucizevi bir ilaç gibidir. Önde gelen bilim organlarınca onaylanmıştır. Fakat elbette ki içinde bulunduğu rant pazarı sebebiyle gündeme gelmemesi ya da getirilmemesi oldukça normal görünüyor. Bu konuyu daha da derinlemesine araştırabileceğinizi mutlaka aklınızda tutun. Ağrı ve yaralanmadan akıl sağlığına, ciddi hastalıklara, hatta kanser ve Alzheimer gibi ana akım tıp tarafından şimdiye kadar tedavi edilemez olarak gösterilen birçok hastalık için şimdilik alternatif bir tedavidir. Eskiler tarafından bilinen ve Tesla tarafından onaylanan biyoloji ve kuantum fiziğinin temel ilkelerine dayanan sırları olan titreşim tıbbının uygulanma şekli ve insan sağlığını değiştirme gücüne sahip olduğu görülüyor.
Gelin Anthony Holland'ın konferansında neler söylediğine göz atalım. Şimdi sihirli frekansı arıyoruz ve yüz hertz ile başlıyoruz. Bir şey olup olmadığını görmek içinse mikroskoptan baktık. Yüzlerce frekansı denedik. Belki binlerce. Sihirli kombinasyonu bulana kadar çok uğraştık. Çünkü inandık. Daha iyi bir yol olması gerekiyordu. Ve onu bulduğumuzu düşünüyoruz. Burada her ikisi de bir orkestrayı akord eden, notaya ayarlanmış iki özdeş diyapazon var. Her iki diyapazonda saniyede dört yüz kırk kez titreşecek şekilde yapıldı. Frekansının dört yüz kırk hertz olduğunu söylüyoruz. Bu diyapazonu vurursam, içine az miktarda enerji koyarsam, ikinci diyapazonda aynı şekilde titreyecektir. Diğerinde sesi duyabileceğiz. İkinci diyapazonda aynı rezonans titreşimi yarattığımı söylüyoruz. Aslında bu doğal bir şey. Bu yalnızca her iki diyapazonun da tam olarak aynı frekansta ayarlanması nedeniyle işe yarıyor. Birçoğunuz bu adamı internette mutlaka görmüşsünüzdür. Güçlü sesiyle kristal camları kırıyor. Ama ona dikkatlice bakarsanız önce parmaklarını cama değdirdiğini ve çıkan sesi dinlediğini göreceksiniz. Kristal doğal rezonans perdesinde ses çıkarır. Kişi çıkan titreşimi, yani çıkan sesi dinler ve aynı seste bağırır. Yani yüksek sesle aynı notayı söyler. Bardağın veya cismin kırılıp kırılmayacağını ya da zarar görüp görmeyeceğini sesin şiddeti ve daha da önemlisi sesin sürekliliği durumu değiştiriyor. Titreşim cam kırılana kadar gitgide yükselir ve sonunda cam kırılır. Sonuç, aynı ses, aynı titreşim, aynı rezonans. Bir başka örneğe geçelim. Ölçeğin diğer ucunda bu kez beton ve çelikten yapılmış dev bir köprümüz var. Arabaların, kamyonların ve otobüslerin her gün üzerinden geçtiği bir asma köprü. Ve ne yazık ki bu köprüyü kurdukları yerde sürekli bir rüzgar vardı. Ve bir gün bu rüzgar köprüde zar zor algılanabilen küçük bir titreşime neden oldu. Ancak titreşim frekansı köprünün bir bölümünün rezonans frekansıyla çakışıyordu. Ve titreşim köprü çöküp nehre düşene kadar gitgide yükseldi ve köprü çöktü.
Yani yıkıcı bir etkiden bahsediyoruz. Ölçeğin bir ucunda rezonansla yok edilen dev beton ve çelik bir köprü var. Diğerinde ise küçük bir kırık camımız var. Kütlelerine bakarsak aslında birbirlerinden oldukça farklı olsalar da aldıkları etki aynıydı. Çünkü her şeyin bir frekansı ve dolayısıyla bir rezonansı var. Mantık oldukça basit. Böylece belki daha da küçük bir şeyi yok edebiliriz. Gerçekten küçük bir şey. Görmek için mikroskoba ihtiyaç duyacağınız bir şey. Belki canlı bir mikroorganizmayı parçalayabiliriz. Belki de canlı bir biyolojik sıvı kristali özel bir elektronik sinyalle değiştirebiliriz. Ancak bunu yapmak için bir tür cihaza ihtiyacımız olacak. Bu yüzden Amerika Patent Veri Tabanı'nı araştırdık ve bu buluşu Meksika'dan bir doktor olan Doktor James Barre tarafından yapılmış olduğunu bulduk. Rezonans frekans terapi cihazı deniyor. Ve amacı ise canlı organizmada veya hücrede rezonans bir titreşim yaratmak. yüz hertz'e koyarsam tepki saniyede yüz darbeye sahip olacaktır. iki yüz hertz koyarsam iki yüz darbe çıkacaktır. Şimdi sihirli frekansı arıyoruz. Ve yüz hertz'le başlıyoruz. Bir şey olup olmadığını görmek içinse mikroskoptan bakarız ve beş dakika boyunca gözlem yaparız. Hiçbir şey olmuyor. Bu yüzden yüz bir hertz'i deneriz. Mikroskopla beş dakika bakıyoruz ve hiçbir şey olmuyor. Bu yüzden yüz iki, yüz üç ve devam ederek benzerlerini denedik. on beş ay boyunca sihirli kombinasyonu bulana kadar yüzlerce, belki de binlerce frekansı denemiş olduk. Cevapsa biri düşük, biri yüksek olmak üzere iki giriş frekansına sahip olmanız gerektiği ve daha yüksek frekansın on bir kat daha düşük olması gerektiğidir. Müzisyenlerin on birinci harmonik dediği şey budur. Ve on birinci harmonik eklendiğinde cam gibi mikroorganizmalar kırılmaya başlıyor. Yani sanırım başardık. Bunlar ilk çekilen videolar. Belki de sizler şu an ilk izleyenlerden olabilirsiniz. Biyoloji bölümündeki arkadaşlarımıza gösterdik. Çok şaşırdılar ve böyle bir şey görmediklerini söylediler. Yeni bir fenomen gibi görünüyor. Bu organizmalar elektronik sinyallerimiz tarafından parçalanıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık kanserin yüz hertz ve üç yüz hertz frekansları arasında savunmasız olduğunu biliyoruz.
Bu şekilde yapabileceklerimizi düşünebiliyor musunuz? İmkansız denilen hastalıkların yok olabileceği anlamına geliyor. Yine aynı etki altında olan bir de lösemiye bakalım. Bir numaralı lösemi hücresi kendisinin bir kopyasını büyütmeye çalışır. Ancak yeni hücre yanlara dağılmış düzinelerce parçaya bölünür. Etki altındaysa ölüyorlar. Daha sonra iki numaralı lösemi hücresi aşırı şişer ve ölür. Ardından üç numaralı lösemi hücresi başka bir kanser hücresi yapmaya çalışıyor. Yeni hücre yok edilir ve orijinal hücre de ölür. İşte sonuç.